Arkadaşlar merhaba. Ee, uzun zamandır video atamıyordum. Hem size bir video çekeyim istedim. Hem de elime güzel bir araç geçti. Onun hakkında biraz bilgi vermek istedim size. Biraz da gündem hakkında bilgi vermek istedim. Ee, uzun zamandır video atamamamın sebebi arkadaşlar, üniversitem başladığı için çok vakit bulamıyorum. Ee, vakit bulamadığım için de hani araçlarla çok ilgilenemiyorum. Hani e, piyasaya çok atılamıyorum araba konusunda. Önceden bazı tanıdıklarım, şeylerim vardı. Onlardan, onlar vasıtasıyla biraz araba video çekebiliyordum. Bunun için de video atamıyordum işte. Şu anda video atamadığım için de hani e, YouTube'da biraz e, düşüş kat ettim. Yani önceki izlenmelerime göre şu anda biraz e, düşüşüm var. E, o yüzden de hani en azından arada bir video atmaya karar verdim. Artık bundan sonradan yaza yaklaştığımız için e, bin aboneye ve dört bin saatte geçtiğimiz için artık en azından bir şeyler yapmaya karar verdim artık. Bundan sonra artık arkadaşlar videolarımı cumartesi günleri atmayı düşünüyorum. Ee, şöyle ki yani bu videomu biraz daha belki erken atabilirim. Ee, kanalımda çok e, gündemde video olmadığı için. Ondan sonra e, İstanbul'a gitmeyi düşünüyorum artık. İstanbul'da e, kendi video çektiğim bir arkadaşımla beraber beraber videolarımı çekmeyi düşünüyorum tekrar yine onunla beraber. Yine bayilerde, e, tanıdık galerilerde, e, gerekirse hani sürüş videosu, gerekirse test videosu, normal inceleme videosu, e, yine normal e, arabalar hakkında e, bilgi verme amaçlı videolar, işte e, özel eğitim dersleri olsun, o tip videolar çekmeye çalışıyorum yine. E, tekrar başlayacağız yani, bu bayağıdır ara verdik. Ayda bir video atmaya başladım. üç seferde dört seferdir ayda bir video atıyorum. E, bu da kanalın düşüşüne neden oluyor. E, şöyle e, video attığım zaman hani kanalın daha çok üstüne e, çıkacağını düşünüyorum. Çünkü e, önceden video attığımda kanalım daha üstlerdeydi. Hatta kanalıma hani başka abonelerime hani S S alıp atanlar oluyor. Yani bu kanalı beni beğeniyor musunuz işte, e, hani açıklama kısımlarına falan yorumlar falan daha fazla geliyordu. Beğeniler daha fazla geliyordu. Biraz düşüş başladı ayda bir video atmaya başlayınca. Ben de karar verdim işte hani en azından bir işe başladık, hani güzel yani bir yerlere kat ettik. Bundan sonra devam etmeye karar verdim. Bu şekilde video atacağım. Elime de bir Transporter geçti arkadaşlar. Bu arabada iki nokta beş yüz yetmiş altı beygir, yüz seksen beygir diyoruz biz. Direkt. Ee, bir tanıdık vasıtasıyla geçti. Bugün teslim edeceğiz tekrar. En azından hani şey yapmadan önce kullanalım dedik.
Yani arabada dediğim gibi iki nokta beş olduğu için arkadaşlar direkt kayabiliyor. Ee, City Van bir araba. Uzun şasi Transporter'ın. altı ileri vitesi var. Yani yol canavarı diyebilirsiniz ama çok yakıyor arkadaşlar. Ee, yüz kilometrede aşağı yukarı fabrika verisi on iki litre falan ama yani siz on litreye falan düşürebilirsiniz. Hani normal kullanımda şehir içinde böyle çok hani devir saatlerini çok yükseltmeden iki buçukta ikide falan vites atarak bunu biraz düşürebilirsiniz tabi. Ha, konfor olarak güzel bir araba, rahat bir araba. Ee, biz bununla Bolu'ya gittik geldik. Hiç öyle yorgunluk çekmedim. Ben normal gittim. Akşamleyin o kadar yorulmamıza rağmen, orada şey yapmamıza rağmen gayet de hiç yorulmadan hani gittik geldik yani. Araba yormuyor yani. Yolda sizi sıkmadığı için çünkü araba yormuyor. Tabi biraz fazla yakıyor. Biz yani yaklaşık yüz elli, yüz elli liralık bir, bir şey attık, mazot attık arabaya. Yani iki yüz kilometre menzili gösteriyor. Yani bu hızdan dolayı tabi biraz da hani arabayı kullanımdan dolayı. Yani bu düşer mi? Düşer tabi, düşüyor. Hızınıza göre düşüyor bu. Burada E R S var. Kilometresinde elli kilometre. Şöyle düşelim biraz daha. Burası arkadaşlar Düzce Akçakoca yolu. Buradan geriye doğru Akçakoca'ya doğru gidiyor. Üniversiteye doğru gidiyor. İşte Zonguldak, Ereğli tarafından bu taraftan da gidilebiliyor. Ee, bu taraf Düzce merkeze gidiyor. Yol bittiğinde sağa dönersen İstanbul'a, sola dönersen Bolu, Ankara tarafına gidiyor. Ee, ülkede şu anda gündemde olan bir virüs olduğu için arkadaşlar, e, ben de şu anda kolonya almaya gidiyorum. Ee, oradaki marketlerde kalmamış, işte Düzce merkezde kolonya satan direkt hani kolonyacılar varmış. Oradan almayı düşünüyorum ben de. Bakalım hani oralarda bulabilirsek iyi olur.
Bu Düzce'deki araba kullanıcılar arkadaşlar biraz sakat olduğu için mümkün olduğunca arabalardan böyle uzak kendinizi kurtarmaya çalışın yani eğer buraya gelirseniz. Onlardan ne kadar uzak olursunuz o kadar iyi. Çünkü ne yapacakları hiç belli olmuyor. Bir anda önünüze atlayabilirler, bir şey yapabilirler. Kendinizi onlardan hemen kurtarın yani. Yol anında hemen böyle ışıklardan kalktığınız zaman kurtarın hemen böyle. Baksanıza hayvana ayrı dert, insana ayrı dert. Araba gerçekten güzel hızlanıyor. Yani motor sesinden duyuyorsunuzdur zaten. Konuşma. Buradan Düzce merkeze geldik arkadaşlar. Şimdi şu an Çoban Kavşağı burası. Burası Gümüşova Sakarya İstanbul tarafına gidiyor. Bu tarafta Ankara tarafına gidiyor. Oradan ileriden buradan e, Kaynaş tarafından otobana çıkabiliyorsunuz. Buradan da en yakın Gölyaka tarafından otobana çıkabiliyorsunuz. Gölyaka'dan sonra da en son şeyde var. E, Hendek'ten. Hendek'te var arkadaşlar otobana çıkabilmek için. Şimdi biz Düzce merkeze geldik. Bakalım burada kolonya bulacak, bulabilecek miyiz? Bulursak iyi, bulabilirsem bayağı alacağım çünkü İstanbul'dan da sipariş geldi. İstanbul'da yani bulamamışlar. Yok diyorlar yani. Kolonya yok diyorlar yani. Ee, kalmamış hiçbir yerde. Marketlerde olsun işte normal satan yerlerde olsun. Şu anda kolonya kıtlığı var diyorlar. Instagram'da da birisi paylaşmış iPhone X'le takas edilir diye. Yani şu anda krizi fırsata çevirenler çok olur zaten. Onun için biz de bulabilirsek alacağız bakalım. İnşallah buluruz. Siz de arkadaşlar ee, benim hani E, videolarımda şöyle ki e, yorumlarınızı eksik etmeyin. Hani kötü yorum da olsa yapın. Çünkü ben o kötü yorumları yaptıkça e, bakın önceden çok videolarımda arkadaşlar arkadaşlar diyordum. Kendimi biraz bunu azaltmaya çalıştım. Ya çünkü biraz şey oluyordu. Hani ilk video çektiğim insan illa ki kamera karşısına çıkınca şey oluyor yani, kendin de çıksanız yani o adamlar küfür ediyorlar, şey yapıyorlar. Hani küfür, hani küfürle değil de yani normal bir şekilde söyleseniz bile ben onu anlayabiliyorum yani. Küfür etmenize gerek yok. İnsanları bu şekilde yargılamanıza hiç gerek yok. Yani küfür edip de insanları rencide etmenize ne gerek var yani? İnsanlar sonuçta yani sizin karşınıza çıkmış bir bilgi veriyorlar, bir şey veriyor. Tamam, e, biraz yanlış olabilir, biraz doğru olabilir. Tamam, bunlar düzeltilebilecek olan şeyler. E, sen hani insanları böyle yargılayamazsın, küfür edemezsin. E, ben o küfürü alsam, S S'ini alsam, bir göndersem birine, avukata versem cezalısın ya sen ya. Sen bana küfür ediyorsun ya. Ne, ne, ne hakkın var yani senin bana küfür etmeye? Yani böyle insanlar da var. İşte bunları azaltmak için en azından söylüyorum yani. Ben ha, öyle bir şey yapacak insan değilim ama ama insana yaptırıyorlar yani, anladınız mı? Burası Düzce'nin merkezi arkadaşlar. Burası Atatürk Bulvarı. Buradan beri Düzce'ye giriliyor. Buradan da girilir. Kervan'dan da girilir. Düzce merkezden de girilir. O aşağı taraftan. Bir, bir köprü daha var ileride. Oradan beri de giriliyor. İşte yolun ortasında bekliyor. Aragazın verildiği en araba, en iyi araba bence. Yani şu şeyde en iyi araba bence yani ara gazın verildiği. Motor güçlü. Araba da büyük. Sesi de iyi çıkıyor.
Beklemeyin arkadaşlar, beklemeyin ya. Beklemeyin de biz de çıkalım değil mi? Bizim bizim sattığımız Ford Courier'da satılmış arkadaşlar. Biri almış galiba. Biz de Ford Kuga aldık bu arada. Ee, Courier'ı sattık. Çektiğim videoları çektiğim bir Courier vardı, bilirsiniz zaten. O Courier'ı sattık biz de. Bir tane Kuga aldık. Onun da videosu gelecek zaten. O araba hakkında çok video çekmem lazım. Ki çok video, çok içerik var o araba hakkında. Evet arkadaşlar, benim videom buraya kadar. Ee, videomuzu beğendiyseniz e, videomuzu yorumlarınızı yapın arkadaşlar. Bu videonun altına yorumlar yapın. Nasıl videolar istiyorsunuz? Nasıl çeşitli videolar istiyorsunuz? Ne tür videolar istiyorsunuz? Hangi arabaları istiyorsunuz? Bir ben arabaları yani bir şekilde bulurum arkadaşlar. Benim biraz çevrem geniş o konuda. Hani bilirsiniz zaten YouTube'da daha önceden o Range Rover olsun, ondan sonra Q sekiz olsun, daha hani çoğu YouTube büyük kanallarında bile yokken bende vardı. Ee, şöyle hani istediğiniz arabaları siz söyleyin, yorumlara yazın. Hani şu, şu arabanın işte şu videosunu istiyoruz, test videosunu istiyoruz, inceleme videosunu istiyoruz, ilk görüş videosu istiyoruz, senden yorum istiyoruz diye belirtin. Zaten ben hani bir şekilde o arabayı bulur, hani videosunu çekerim yani, anladınız mı? Yani bu şekilde siz videolarınızı yaparsanız, yorumlarınızı yaparsanız ben her türlü arabayı bulurum. Videomuzu beğendiyseniz kanalımıza abone olmayı, videomuza like atmayı unutmayın arkadaşlar. Abone olun arkadaşlar ya. Hani bakın uğraşıyoruz, bir şeyler yapıyoruz. Hani siz de bir şekilde destek olursanız, yayarsanız, videolarımızı beğenirseniz, videolarımızı üste çıkarsa yani daha büyük bir aile olalım. Yani daha güzel videolar çekeriz. Daha kaliteli videolar çekeriz arkadaşlar. Sizler sayesinde büyüyeceğiz yani. Hem bizim yaptığımız hem sizin yaptığınız bir şey yani bu. Beraber başarabileceğimiz bir şey bu. Tek benim tek başıma olmaz, sizin tek başınıza olmaz. Bu beraber başarılabilecek bir şey. O yüzden videolarınızı beğenmeyi esirgemeyin, esirgemeyin arkadaşlar. Bir tuşa basacaksınız yani. Yani sizin o bir tuşa basmanız bizim için büyük bir şey. Onun için videolarınızı beğenin arkadaşlar. Hoşça kalın, kendinize iyi bakın.